Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda hatırlıyorsanız heykel yapmıştım. O heykelde de böyle bir canavar olmuştu ama çok beğenememiştim onu ben. Ve o videonun sonunda içinden sürpriz çıkan o yumurta videolarından yapmaya dair bir söz vermiştim ve şimdi o videoyu yaptım. Şimdi ben öyle üzerine çok şeyler veremedim, şekiller veremedim ama bu şekilde şeyler yaptım. Garip süslemeler yaptım. Şimdi ben bunları bir soyayım üsttekilerine. Bunu zaten demin soydum, gördünüz. Şu şekilde bir yumurtamın iç, içerisine bir şeyler koydular. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ve şimdi onu açacağım. Bunları soyuyorum güzelce. Bazıları biraz yapışmışlar ama olsun, yine de acayip zevkli bir şey. Şimdi yumurtamı soymaya başlıyorum. Bu kadardı. <laughs> İlk şu üstündeki parçadan. Yumurtam da iz bırakmış hep. Orada kağıtlar var. Ne onlar acaba? Çok şeker bir şey görüyorum şu an. So soymadan önce açıldı ama zevkini çıkarmak için soymaya devam ediyorum. Çünkü acayip zevkli bir şeymiş. Bu videodan yüz tane falan yapabilirim. Çünkü çok zevkli. Hatta gelişeceğim için üzerindeki süslemeleri de şekilli yapabilirim belki o zamanlar. Zevkli ama yapışırsa hiç hoş olmuyor. Ben o yüzden içindekileri bir yere döküyorum. Şunu soyayım, hemen geleyim. Arkadaşlar ben soydum. Şimdi ben içinden ne çıkmış hala anlamış durumda değilim. O yüzden bunları hemen denemek istiyorum. Neymiş bu? Ee, sanırım sticker gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Çünkü ne koyduklarını ben şahsen görmedim. İlk olarak bir defter aldım yanıma şu şekilde. Bu defterime ne olur neyse eğer yapacağım ee, ona göre. Şimdi e, ilk olarak bir tanesi şirinlerinden bir tanesini aldım arkadaşlar. Şu şekilde bir şeydi. İlk olarak şurada bir parça vardı ama işe yaramadı. Arkadaşlar ben, ben de e, sticker yapımını biliyordum zaten. Bu büyük ihtimal sticker diyorum ama değilse de neyse çok merak ettim. Heh. Arkasındaki şeyi çıkarttım.
Bunu defterimin bir arasına yapıştırdım. Evet arkadaşlar, bu bir sticker çıktı bu şekilde. Çok güzelmiş. Ben şimdi bunlardan birkaç tane daha yapıştırmak istiyorum. Mesela güzel bir şey daha bulursam. Çok güzel şeyler var. Yemekler falan da var bunun arasında. Heh. Şöyle bir şey buldum. Kafasında zaten üst tarafında açıklık var. Şunu açıyorum. Açtım. Bunu da şuraya yapıştırdım gitti. Rastgele rastgele yapıştıracağım bunları ama bitsin istemediğimden dolayı bu kadarlıktı. Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.